Güzel güneşli bir günden herkese merhaba. Evet, güneş yüzünü göstermeye başladı ve havalar ısındı. Ama Mart kapımızda, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır lafını lütfen unutmayın. Ama işte havalar ısınınca da birdenbire böyle bir açılıp saçılma ihtiyacı duyuyoruz. Fazla kalın giyinince terliyoruz. O zaman da hastalanıyoruz. Biraz hafif giyinince yine hastalanıyoruz. Peki yok mu bunun bir çaresi? Var tabii ki. Şimdi hayat kurtaran bir kıyafet yapıyoruz. Evet, istediğiniz zaman bir pelerine, istediğiniz zaman bir pançoya, aman bunlara ne gerek var, şöyle biraz omuzlarımı tutsun, kollarım üşümesin derdindeyseniz hemen bir boleroya veyahut da bu kötü havalarda, yani bir güneş bir soğuk derken sırtım tutuluyor diyorsanız güzel bir yeleğe dönüşecek. Nasıl ama? İstemez misiniz? Taşıması da çok kolay. Sadece küçücük bir şal boyutunda. Evet, benim ku-, hayat kurtaran, güzeller güzeli, şekil değiştiren kıyafetim. Bunu böyle yanımda taşımaya bayılıyorum. İstediğim yerde istediğim şekle sokuyorum. Bunun için neye ihtiyaç var? Güzel, esnek bir kumaş olabilir veya örgüden de yapabilirsiniz. Önemli olan esnemesi. Esneyen bir materyale ihtiyacınız var. Ben bunun için mesela böyle bir polar kumaş kullanıyorum. Polar çünkü esniyor ve hafif ve sıcak tutuyor. Ama triko kumaşlarda satılıyor. Onların fiyatları biraz pahalı cana. Onun için onu tercih etmiyorum. Ama şık bir şey de istiyorsanız, görüntüsü de şık olsun istiyorsanız ben triko kumaşları öneririm. Envai çeşit o kadar güzel triko kumaşlar var ki yani onları tercih edebilirsiniz. Ee, poların avantajı nedir? Çok ucuz olması. Yani metresi on altı liraya geliyor ve çiften, çiften demek yani eni iki metre demek. Biz burada enine elli santim kullanacağız. Düşünün yani bir metreden dört tane çıkartabileceğiniz bir şeyden bahsediyorum. Yani on altı liraya dört tane bu üstten çıkartabilirsiniz. Bunlardan satıp kazanç elde eden arkadaşlara duyurulur. Ve yapımı da o kadar basit ki sürekli böyle seri imalata geçebilirsiniz. Ama bunu örgüden çok güzel böyle, e, merserizelerle, güzel koton kumaşlarla da örebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi bunda bir püf noktası var. Önce ö-, böyle ölçüleri vermekle başlayayım. E, standart olan uzunluğu bir elli.
Tamam mı? Yani şöyle kollarınızı açtığınızda aslında şöyle bileklerinize kadar, şöyle şuraya kadar ölçün. Açtınız. Uzunluk nedir? İşte o uzunluğu alacaksınız. Ende ben elli santim yaptım. Şablonu da vereceğim biraz sonra, görebilirsiniz. elli santim yaptım. Ama ben iri cüsseliyim Figencim, elli santim benim neyime gerek diyorsanız şöyle sırtınıza kadar ölçersiniz. Şu boyundan sırtınızın bitimine kadar olan kısımda enini oluşturacak. Mesela çocuğa da yapıyor olabilirsiniz. Onunki de küçüktür. O zaman daha küçük yapın. Ama standart bir elliye elli idealdir. Şimdi bunda önemli olan sadece ve sadece ilik ve düğme. İlik açacağız, düğmeleri de dikeceğiz. Bu kadar basit. dört tane düğme kullanıyorum. dört düğmeye dört ilik. Bunda ne olacak? Düğmelerle ilikler karşı karşıya bakacak. İlk düğmeyi beşinci santimden başlattım. Şablonda da gördüğünüz gibi. Ve her bir düğmenin arası dokuz santim. Çünkü bunların böyle olması lazım. Püfü var dedim ya. Aa, ama çocuğa yapıyorsunuz tabii daha biraz daha küçülteceksiniz. Önemli olan iliklerle düğmelerin arasının eşit olması. Şimdi bunlar karşılıklı. Diğer tarafta da düğmeler yukarı bakıyor, ilikler aşağıya bakıyor. Yani düğmeler çapraz, ilikler çapraz. Ama düğmelerin karşılığı hep ilik. Çünkü sadece birleştirme farkıyla bu şekil değiştiriyor. Anlaştık mı? Şimdi mesela polara iliği nasıl açacağım? Yani bir kumaşa ilik açmak istiyorsanız, şimdi onun da püf noktasını vereyim. Ama örgü yapıyorsanız, örgüde biliyorsunuz kesme yapıyorduk. Benim o patik modellerinde görebilirsiniz, e, saç örgüsü bantta görebilirsiniz. Kesme ile istediğiniz kadar boyutta ilikler açabilirsiniz. O da çok basit ve kolay. Ama kumaşa elde ilik açmak istiyorsanız düğmenizi alın. Düğmenizin boyutu size açacağınız iliğin boyutunu verecektir. İliğimizi de bunda yanlamasına değil dikine açıyoruz. Püf noktası bu. Dikine. Şimdi dikine yapacağımız için şöyle kumaşı katlayın. Şöyle makasla, hani annelerinizden, anneannelerinizden duymuşsunuzdur. Ben de onlardan duyduğum için söylüyorum. Hafif çıtlatma denir. Çıtlatma. Neden çıtlatma? Şöyle paldır küldür pat diye keserseniz ilik kocaman olacaktır ve onun çaresi yok. Ama yani küçükten böyle zarif zarif çıtlatırsanız ilik boyutuna getirebilirsiniz. Yani küçük olması dezavantaj değil, avantaj. Tık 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 yaparsınız. Şöyle çıtlatıyoruz.
Bakıyoruz düğmemize. Küçük mü kaldı? Dediğim gibi biraz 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 büyütürüz. Ama büyük olursa küçültemeyiz. Şimdi ilikte de isterseniz kumaşınızın aynı renginde, isterseniz koyu renkte. Ben görün diye koyu renk tercih ettim. Gerçi mesela polarda falan da ilikte hani yapmanıza da gerek yok. Kesseniz zaten ilik olur. Yani öyle esnek bir kumaş ve atmaz da, hiçbir problem yok. Ee, bu kumaşları kullanmamın sebebi de o. Mesela triko kumaşlarla polar kumaşlar hiç atmıyor. Yani kenarlarını bastırmanıza gerek yok. Bunları yazlık versiyon olarak penye kumaşlardan da yapabilirsiniz. Çok güzel penye kumaşlar çıkmış. Onlardan da çok güzel şeyler yapacağız. Şimdi en başta kenarlarını tutturuyoruz. Çünkü ilik kenarlarından esner. Esnemesin diye şöyle kenarlarını bir iki kere şöyle geçiyorum. Bu dikiş orayı tutacak. Püf noktası bu. Çok güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Şu kenarına geldim. Ne kadar gözüksün istiyorsam o kadar İğnemi aynı sırada tutmaya çalışıyorum. İğnedeki ipi iğnenin ucuna şöyle doluyorum. Tek yaptığım o. Ne oluyor öyle yapınca? Bakın şu aşağıyı tutmuş oluyor. Bu kadar basit. Aynı boyutta, aynı hizada gitmeye çalışıyorum. İğneye doluyorum. Sonuna kadar bunu yapacağım. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi şu ağız kısmını göstereyim. Bakın nasıl orayı tutmaya başladı iplik. Sonuna kadar böyle yapacağım. Sadece diğer köşesine de bir iki kere sardıracağım. İşte ilik açmak bu kadar kolay. Evet, iliğimizi açtık. Böyle dört tane bir tarafa, dört tane diğer tarafa iliğimizi açıyoruz ve düğmelerimizi dikiyoruz. Şimdi sıra geldi. Peki nasıl şekil vereceğiz? İlk önce pelerinle başlayalım. Şöyle alıyorum. Önden düğmelerle ilikleri birbirine bağlıyorum.
Önden düğmeleri bağladım. İsterseniz şu yaka kısmını da şöyle kıvırdığınızda küçük bir yakaya sahip olursunuz. İşte pelerinimiz hazır. Ve bunu hiç bozmayın. Hiç bozmayın. Bunu aynı şekilde üstünüzde bile sol tarafa, yani böyle ya da sağ sol artık canınız nereye istiyorsa kenara çevirdiğinizde şöyle yakayı da yine yapın. İşte pançonuz hazır. Şimdi geldik boleroya. Bolero için ne yapıyoruz? Bolero için de dikdörtgen halini koruyoruz. İliklerle düğmeleri birbirine birleştiriyoruz. Böylece ne oluyor? Bakın kollar ortaya çıkmış oldu bile. İki tane kol çıkıyor. İşte tam şu ortadan da bu sırt kısmına geliyor. Kollarınızı geçirdiğinizde işte bolero. Şimdi de sırtım tutulmasın, şöyle yelek olarak giyeyim diyorsanız hemen ona çevirelim. Bu kalemun gibi bir şey değil mi? Şekil değiştiriyor. Hop değiş tonton. Bizim zamanımızda değiş tonton vardı. Ben o çizgi filme bayılırdım. Aynı onun mantığında. Şimdi de yelek olsun bakalım. Önden pelerinde olduğu gibi düğmelerimi bağlıyorum ve arkasını çeviriyorum. Üstünüzde de bunu yapabilirsiniz. Ya da yapıp giyebilirsiniz. Arkadan düğmeleri bağlıyorum. İşte yeleğim hazır. Bu sırt kısmına geliyor. Şu yakayı da biraz düzeltebiliriz. Kollar da buradan çıkmış oluyor. İşte yeleğimiz de hazır. İşte gördüğünüz gibi dakikalar içerisinde hem bolero, pelerin, panço, yelek olabilen güzel bir üst yaptık. E, kullandığımız malzeme de ortada, harcadığımız emek de ortada. Gayet güzel, tam bize uygun. Havalar nasıl olursa olsun bizim havamız güzel olsun. Değişik, ilginç projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.